Hey. Hey. Hey!
Selam T V severler. Ee, bundan e, yarım saat önce e, Steam hesabımı açtığımda karşıma The Forest'ta yeni güncelleme geldiğini gördüm. Çok sevindim açıkçası. Ee, yeni güncelleme kaç megabayttı tam hatırlayamıyorum ama önemli olan o değil. Ee, güncelleme e, yeni yüklendi. Ee, sizlerle birlikte e, güncellemede artık neler değişmiş, neler eklenmiş, neler geçirilmiş bunları göreceğiz. Ee, gördüğümüz kadarıyla şu e, can ve acıkma bölgesinde damla işareti gibi bir şey geldi. Zannedersem bu e, susama olabilir. Susama. Ama suyu nasıl içeceğiz bilmiyorum. Şöyle e, inşa etme yerlerine bir bakalım. Neler var? E, bunlar hala yapılamıyor. E, ateşler aynı tabi. Ev aynı. E, buralar hala boş gelecek. Hı hı, aynı her şey. Bunlar yeni gelmişti zaten. Cam, pencere falan filan. Ee, evet. Ha şu gelmiş. Vay. E, nereye koyacağız bunu? Çatı mı abi bu? E, diyelim şöyle kurduk. Ne oldu? Kurulmuyor mu abi? Nereye kurulacak bu? Allah. Nereye kuruluyor la harbiden bu? Bu ne ki yani? Custom roof diyor. Roof çatı diyebilir. Neyse eninde sonunda bulurum ben onu. Ee, onun dışında, onun dışında, onun dışında hmm, bunlar vardı. Oralar boş gene şu ikisi. Ee, anlaşılan tek, aha. Aha bu ne? White trap. Ee, ne tuzağı abi bu? Tuzak bu da hangi hayvanın tuzağı? Neyse buna sonra bakarız. Biz şu an başka şeylere bakacağız. Hı hı. E, tuzaklarda değişen bir şey yok. E, aha bu. Aha water collector. Aha arkadaşlar anladım. Yağmurda büyük ihtimal e, bu suyu biriktiriyor ve bizim e, susuzluk gidiyor. Ben susuzluk geleceğini bu oyuna biliyordum abi. Ben susuzluk geleceğini biliyordum. Tahmin etmiştim de bunu evin neresine koysak? Bunu evin neresine koysak abi bakalım şöyle. Şuraya mı koysak? Hmm. E, anlaşılan evin içine bir yere koyamayacağız biz bunu. E, dışına koyalım şöyle bir yere. Hmm. Ay, karar veremedik. <laughs> Şuraya şuraya koyalım.
Tamam. Okey. Ne lazımmış? Bir tane kaplumbağa. Aa, demek ki evet, kaplumbağalar şimdi kullanılmaya başladı arkadaşlar, belli. E, kaplumbağa kabuğu lazım. Dört tane de çubuk lazım. Çubuklarımız tamam. Şimdi bir tane kaplumbağa bulmamız gerekiyor. İyi, bulana kadar hazır, e, başka şeylere de bakalım. Botlarda değişen bir şey yok. Yine bu yüzemeyen bot var ve yüzemeyen ev. E, totemlerde de değişen bir şey yok. Tamam. Olan biten bu. Evet arkadaşlar, grafiklerde değişen bir şey e, olmadığını söyleyebilirim. Onun dışında e, şu ne diye sorarsanız hemen ben cevaplayayım. Şimdi arkadaşlar buraya e, yerlilerin yaşadığı yere evim yakın olduğu için çok fazla yerli say-, e, saldırısına uğruyorum ben burada. Şimdi ben buradan çıkınca okçuluğum da iyidir, ayıptır söylemesi. Buradan hem buraya hem e, tabii bu daha olmadığı için aşağı düştük. Hem buraya hem buraya oklarımı fırlatabilirim rahat bir şekilde. Yani rahatız ohtun yani. Ee, bakalım daha neler var. Hmm. Varmış, almaya gerek yok. Ee, şöyle bir bakalım. Ha, açık gelmiş buraya, iyi. Yani her güncellemede bana kalırsa oyun daha da e, değişik, güzel, e, fantastik bir şekil alıyor arkadaşlar açıkçası. E, oyunun sürümü şu an sıfır nokta on dört, e, sürümü, versiyon sıfır nokta on dört. E, bundan önceki sıfır nokta on üç betaydı. E, deniz kıyısına inelim. Orada kaplumbağa vardır ya. E, diyelim o yoksa biz suyu, e, dereden filan mı bulacağız? Hani oralardan mı içeceğiz? Acaba o var şimdi. Adamın şimdi susuzluk yavaş yavaş ufaktan ufaktan azalmaya başladı. Buradan görebiliyorum. E, buluruz bakalım. Ya bu susuzluk gelmesi gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yani ne desem, yani bunu anlatamam yani. Bayağı sevindim. Çünkü yani madem hayatta kalma oyunuysa abi bu, susuzluk da olacak yani. Tabi denizden su içemeyiz. Bu ayrı bir şey de ben şu an kaplumbağa, e, kabuğu aramaya geldim buraya. Umarım, e, kaplumbağa bulabiliriz. Şuradan yardıralım bakalım. İnşallah çıkacak. E, onun dışında değişen bir şey herhalde yok. Hmm, birazcık da tüye ihtiyacım vardı.
E, tüyler ah, buradaymış. Tamam, yakaladım. Ok yapacağım, tüy yok abi. Kaplumbağa. Ha, bu kaplumbağa. Kaplumbağa, kaplumbağa. Şak. Tamam. Abi bu. Abi bu işte. E, onu ne yapacağız? Etini de mi yiyoruz? Ne yapıyoruz acaba? Bir bakayım şöyle. Nerede o şeyim? Nereye gitti abi o? Allah Allah. Her neyse. Kaplumbağa kabuğumuzu aldık. Eve doğru gidelim bakalım. Bununla vurabiliyormuşuz aynı zamanda. Kendimizi koruyabiliyoruz. Güzel. Ha, hemen gidelim. Koyalım da susuzluğu yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ben yüzde yüz tahmin etmiştim. Her zaman, her zaman diyordum bunu. Susuzluk gelecek, gelecek. Adım kadar emindim. Gidelim bitirelim bakalım nasıl bir şey olacak. Tepsi gibi bir şey işte. Bunun içine su dolacak. Orada suyumuzu içeceğiz. Zaten her gün dört beş kere yağmur yağıyor. Yani sıkıntı olmaz su kısmı şeyinden yani. Korkacaksanız açlıktan korkun yani. Hala, e, güneş gözükmüyor ve onun dışında ağaç evimin ortasında çıkan ağaç yok. Evim havada uçuyor arkadaşlar yani. Bir de bunu bir el atsalar çok çok güzel olacak. Tamam. Tamam. Ama bu nasıl bir şey lan böyle? Neyse, pek kurcalamayalım. Hmm. Bunlar buraya yığmıştım. Hala duruyorlar. Evet. Şöyle, e, yemek yiyelim. Bu kaplumbağa şey parçası vardı, kafa tarafı. Onu aldı da nereye koydu göremedim ya. Allah Allah. Neyse, ben müziğimi açarım arkadaş. Oh, kop kop kop. Şöyle yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, güncellemeyi böylece, e, ta-, tanıtmış oldum. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.